Gölyaka 15 Temmuz Şehitleri Kültür Parkı'nda bir araya gelen Tulpar Sportif Havacılık Kulübü üyeleri yaza merhaba etkinliği düzenledi. 3 gün süren yamaç paraşütü uçuşlarıyla GÖLYAKA semaları şenlendi. Çevre illerden gelen yaklaşık 30 pilot aileleriyle birlikte kamp yaptı. İlçenin 1080 rakımlık tepesinden uçuş alan üyeler ilçe semalarında 1800 metre yükseklikte seyir yaptı. Gölyaka Kültür Parkı alanını beğendiklerini söyleyen sporcular, bölgenin sportif turizm açısından gelişmesi için böyle etkinliklerin önemli olduğunu, festivallerin desteklenmesi gerektiğini söylediler. Sporcular, yamaç paraşütü için Gölyaka'nın uygun bir park olduğunu söylerken, zengin manzarası olan bölgede bu sporu yapmanın ayrı bir zevk verdiğini dile getirdiler.
Bölgemiz için çok güvenli, termiklerin çalıştığı güzel bir alan. Sezon başlangıcında güzel bir etkinlik oluyor. Hafta sonu arkadaşlar etkinlik düzenlemişler. Biz de Türk Hava Kurumu Bolu Sportif Havacılık Kulübü olarak buradayız. Destek vermek için geldik. Güzel bir gün, uçuşlarımızı az sonra gerçekleştireceğiz. Bölgemizin sportif turizmi açısından gelişmesi için Bolu olsun, Düzce olsun önemli bizim için. O anlamda bütün pilot arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Arkadaşlar da geldiler zaten, kamplarını kurdular. Başarılı uçuşlar diliyoruz herkese.
Peki mekan olarak Türkiye'deki diğer alanlar bir kıyaslarsak nasıl bu Gölyaka Kültür Parkı? Bu bölge özellikle.
Gölyaka'da zaten 1-2 yıldan beri festivaller yapılıyor. Gayet güvenli bir alan. Güzel uçuşlar yapılıyor. Turizm açısından da, sportif turizm açısından da güzel. İlk seviyeden son seviyeye kadar bütün pilotların uçabileceği çok hoş bir alan.
Hı hı.
Bütün pilotlarımızı buraya davet ediyoruz.
Yani manzara olarak çok güzel bir bölge. Yeşillik. Biraz Alpleri andırıyor. Alplerde de uçtuk biz.
Güzel.
Harika bir bölge. Tertemiz. Güzel de kaldırıcıları var. Bizim için önemli olan kaldırıcı. İrtifa aldığınızda hani birkaç bölge burada en yakın olarak işte Düzce'yi görüyorsunuz, Kaynaşlı'yı görüyorsunuz. Daha da güzel havalarda Sakarya'da gitme imkanı olabiliyor. O yüzden potansiyeli olan bir bölge. Bu tür festivalleri hani evet desteklenmesi gerekiyor. Özellikle farklı illerden gelecek pilotlar için.
Hı hı.
Özellikle yarışma pilotları buraya gelirse uzun mesafe uçan pilotlar. Bunlar bu anlamda burayı daha böyle tanıtım anlamında daha işte reklamı olabilir.
Hangi illerden gelenler var şu anda?
Sakarya'dan var, İstanbul'dan var, Turhal'dan, Tokat'tan gelenler var.
Hı hı.
Tokat Turhal Havacılık var. Yalova'dan gelenleri gördük. Düzce'nin yerel pilotları var. Bolu'dan gelenler oldu.
Hı hı. Kültür Parkı için.
Kesinlikle, kesinlikle yani güzel bir kalkış alanı ve oldukça geniş bir iniş alanı var. Doğal güzelliği zaten ortada. Yani yan tarafında Efte'nin Gölü falan. Gayet zengin bir manzarası var.
Yukarıdan daha farklı görünüyor mu burası?
Kesinlikle yani gidip yaşayıp görmek lazım.
Evet.
Yani
Peki eğitmek zor oluyor mu insanları? Severek mi yapıyor insanlar bu sporu?
insanlar severek tutku yani bir kere başlayan zaten yani gerçekten başlarsa bırakamıyor.
Öyle mi?
Yani ömür boyu yapan insanlar var.
Ama başlayıp da devam etmeyen de var. Yani merakından başlıyor.
En zor iniş mi yoksa kalkış mı? Nasıl?
İniş mi kalkış mı? İkisi de aslında
Riskli mi?
Önemli.
önemli yani dikkat etmek. En dikkat gerektiren noktalar kalkış ve iniş.
Evet, çok güzel.
Yani ikisi de önemli. Yani dikkat etmek
Peki Gölyaka Kültür Parkı bu tür sporlar için elverişli diyebilir miyiz?
elverişli.
Türkiye'de kıyaslarsak.
Türkiye ile ya bir kere çok rahat bir iniş alanı var.
Hı hı.
Belki başlangıç eğitimi için uygun olmayabilir. Yani başlangıç eğitimine uygun olmuyor ama onun dışında bilen biri için oldukça elverişli güzel bir yer.
Yer.
Yani buradan kesinlikle çok güzel uçuşlar gerçekleştirilir.
Peki şu anda başka illerden gelen sporcular da var. Hangi iller teşrif ettiler?
Yani Tokat, Tulpar Sportif Havacılık.
Hı hı.
Organize edenler de zaten.
Spor için.
Şimdi biz Tulpar Sportif Havacılık Kulübü olarak böyle bir etkinlik yapmayı hedefledik ve nerede yapabiliriz sorusu ilk aklımıza geldik. Çünkü biz İstanbul pilotlarıyız.
Hı hı.
Dolayısıyla hani İstanbul'un haricinde diğer yöre halkından, işte Marmara'yı kapsayacak diğer illerden de arkadaşlarını davet edeceğimiz insanların buraya ailesiyle, çoluk çocuklarıyla gelebileceği bir ortam aradık. Ve en doğru adres olarak da Gölyaka'yı gördük.
İlk kez mi geldiniz yoksa daha önce gelmiş miydiniz?
Daha önce uçuş anlamında ilk kez geliyoruz.
Hı hı.
Bir iki tabii etkinliği düzenlemeden önce gelip yerinde incelemeler yaptık. Hem iniş alanını hem yukarıdaki take-off alanını, kalkış alanını inceledik. Olağanüstü güzel bir manzarayla karşılaştık. Yani her ihtiyacı karşılayacak, uçuş anlamında her ihtiyacımızı karşılayacak bir ortam var burada. Dolayısıyla burada yapmanın en doğru karar olduğunu gözlemledik. Ve bugün ikinci günümüz. Çok da doğru karar verdiğimizi görüyoruz. Hem uçuş anlamında çok güzel uçuşlar çıkıyor. Tabiatını anlatmaya zaten gerek yok. Burası mükemmel bir yer, cennet diyebileceğimiz bir nokta. Ailelerimiz de çok memnun. Çocuklarımız şu anda çok mutlu. Şehrin göbeğinden çıkıp tabii ailelerimizle birlikte geldik.
Yani sadece pilotlar değil, aileyle birlikte geliyorsunuz değil mi?
Şu an eşlerimizi, çocuklarımızı Efteni Gölü, Güzeldere Şelalesi gibi gezilmesi gereken, işte görülmesi gereken tabiat güzelliklerini görmek üzere yolladık. Erkek erkeğe uçuyoruz ama eşlerimiz de böyle tabiat gezisi yapıyor bu arada. Onları da düşündük. Yani biz evet eğleniyoruz ama uçuyoruz ama eşlerimiz, çocuklarımız da şu an çok güzel dakikalar geçiriyor, eminim bundan.
Yani bundan sonra tavsiye edebileceğiniz bir alan diyebilirsiniz değil mi?
Tabii biz şiddetle tavsiye ediyorum. Burası olağanüstü güzel. Tüm Türkiye'deki pilotlara da sesleneyim bu vesileyle.
Hı hı.
Burası çok güzel bir atmosfer, uçuş kalitesi harika, take-off mükemmel. İniş alanı, landing alanı dediğimiz bölge inanılmaz bir yer.
Alan çok geniş değil mi?
Yani kargo uçağı indirelim deseniz <laughs> yeri var.
<laughs> Doğru.
Onun için bizim arkadaşlarımız gördüğünüz gibi havada şu an inişler de yapıyorlar. Çok rahatlıkla iniş yapılıyor. Hiçbir tehlikesi yok. Ufak tefek detaylar var ama bunlar pilotajla aşılabilecek konular.
Hı hı.
Onu da bütün pilot arkadaşlarımız gayet başarılı bir şekilde yerine getiriyor.
Doğru.
İniş yapan arkadaşımızı da gördünüz. <laughs> Gayet temiz bir inişle İnişini gerçekleştirdi, uçuşu nihayetlendirdi.
Zemin de buna uygun değil mi bir yandan?
Mükemmel. Ya bizim çoğu gittiğimizde take-off alanlarında sıkıntı yaşıyoruz, iniş alanlarında sıkıntı yaşıyoruz ama hem kalkış alanı gayet güzel, hem iniş alanı böyle yemyeşil, çok rahatlıkla kendimizi de sakatlamayacağımız, çizip işte bir yerimize zarar vermeyeceğimiz bir yapı, doğa var. Onun için biz çok memnunuz.